Aynı yollara kalmış. Önümüze bakalım arkadaşlar. Önüne bak abla, sağdan sola geçiyorsun ya. Allah'a bu kadar çok güvenmeyin arkadaşlar. Herkesin işi gücü var. Diu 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 diu. Ya ne oluyor ya? Alt tarafı konum açacağız ya. Hoppala ve de cuppala. Sarı sarı kimin yarı? Evet. Terörist amına koyayım. En soldan sağ şeride kayıyor ya. Terörist ya. Şimdi arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Ya bu aslında beni ilgilendiren bir konu değil. Ama yani mide bulandıran bir konu. Eminim birçok kişi benim gibi düşünüyor. Ama bu konuya köprüde değinmek istiyorum. Köprü daha güzel. Birden fazla konuya değinsem daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar bir konuya değin. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum ben. Motorda ayna kullanımıyla alakalı. Ya bu çokça denk geliyor zaten her yerde ama bu sefer yakın çevremden denk geldiği için bu konuyla alakalı konuşmak istiyorum. He, sana mı kaldı konuşmak diye sorarsanız bana kalmadı ama ve lakin belki bir iki kişiye örnek oluruz. Şimdi motorda ayna kapatan çokça insan var. Aynalarını kapalı kullanan. Abi götünüzle arkanızı göremediğiniz için sadece gözünüzle görebiliyorsunuz. O yüzden ayna kullanmak zorundasınız. Diyor ki şekli güzel durmuyor. Ya arkadaş bunun şekille bir alakası yok. Zaten sen Türkiye'de motor kullanıyorsan çok dikkatli kullanman lazım. Şekil için değil. Ulaşım aracı olarak kullanman lazım. Motorun çok tatlıymış. Oh! Aynayı kapatıyor, trafiğe çıkıyor. Yaptığı şey şu. Şöyle bakıyor. Ya sen bu kaskla bakarken zaten rahat göremiyorsun ve sürekli bu hareketi yapmıyorsun. İlla ki bir yerde doğaçlama yapıyorsun. Şimdi ben Şimdi ben bazen çok sıkışık yerlerde aynalarımı kapatıp aralardan geçiyorum. Şey olmasın diye.
Birine aynam çarpmasın diye aynalarımı kapatıyorum. Ama o anda bile aşırı rahatsız oluyorum arkamı göremediğim için. Ben sürekli ayna kontrolü yapıyorum. Oradan buradan birisi geliyor mu, bir tehlike arz ediyor mu benim için diye. Ki çoğu kez aynalara sık sık bakmama rağmen bir anda arkamda beliren arabalar oldu. Beni sıkıştıran arabalar oldu. O yüzden motorun şekli bozuluyor. Görünüşü güzel değil ayna açıkken. Abi geçin bunları ya. Motorun varsa zaten her zaman bir adım öndesin sen. Şeklinin mükemmel olmasının bir anlamı yok. Aynanı kullanacaksın. Aynayı kapatma. Aynayı aç. Ben şu an ha, sağımı da solumu da görüyorum. Bunu yapmak zorunda değilim sürekli. Ki bunu yaptığında bile öndekini kaçırıyorsun bu sefer. Öndeki araba aniden dursa yapıştıracaksın. Bak bir saniye, anladın mı? Bir saniyede insan hayatı değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden şu lanet olası aynalarınızı açın. Ve bir ikinci konu. Aynanız açıkken bile, yani aynaları açıkken bile arkasına bakmayan insanlar var. Bu benim çok yakın bir arkadaşım da o şekilde. Ayna kullanmayı bilmiyor mu desem, dikkat etmiyor mu desem. Aynası açık ama hiçbir şekilde ayna kullanmıyor. Şerit değiştireceği zaman direkt kendini sola atıyor, sağa atıyor. Şu şey olabilir. Siz motorla giderken şöyle aynaya göz ucuyla bakmanız çok saliselik bir olay yani. Sürekli çok saliselik bir olay. Sürekli bakabilirsiniz. Sürekli ayna kontrolü yolda giderken, dümdüz giderken hemen gözünü aşağı indir. Bitti. Bu kadar. Sürekli ayna kontrolü yapın. Aynalarınız açık olsa bile. Tehlikeli bir alet kullanıyoruz. Şeytan işi. O yüzden kendimizi maksimum güvenliğe almamız lazım bu aracı kullanırken. Anladınız mı arkadaşlar? Beni anlıyor musunuz? Alo? Alo, kendimi anlatabiliyor muyum? Şimdi farklı bir konuya geçiyoruz köprüye geldiğimiz için. Ama köprünün sağından gidelim ki manzaramız da gözüksün. Pembiş pembiş otobüs, otobüs çıkmasın. Hadi sağa geçeceğim. Haydi. Evet arkadaşlar. Bir diğer konumuz da benim üstüme vazife değil. Ben çok takmıyorum ama sürekli geliyor önüme artık. Önüne gelen Türkiye'de motor alıyor. Çünkü motor çok pahalı bir şey değil. Ama motor alıp da önüne gelen kamera takıp Instagram'a içerik üretiyor. Bu da bir şey değil. Herkes istediği şeyi yapabilir. Ama ve lakin orasını burasını açıp kış yaz fark etmez crop short giyip motorun üstüne binen kızlarımız var.
Ve ve kızlarımız ve kızlarımız bu şekilde şort crop giyip, dekolte verip, motor kullanıp video paylaşınca Instagram'da maalesef ki bizim erkolarımız beğeniyor, takip ediyor, takipçi sayısını arttırıyor ve onları buna daha çok teşvik ediyorlar. Erkolar kapatılsın bu arada, bunu söyleyeyim. Bu tarz erkolar kapatılsın daha doğrusu. Abi, birincisi kendin için çok kötü bir şey bu. Allah göstermesin en ufak bir kazada ellerin, ayakların, her yerin gidiyor kaza yaptığın zaman. Korumasız giyiniyorsun, korumasız çıkıyorsun, millete hava atacağım, kendimi göstereceğim diye. İkincisi bir de empati yapın. Yanınızdan geçip gidenlerin dikkatini çekiyorsunuz. Onlara da kaza riski doğuruyorsunuz aslında. Bu şekilde videolar var Instagram'da dolanan. Kıza bakarken, kızı keserken kaza yapan insanlar var. Diyeceksiniz ki bakmasın o zaman. Abi sen o şekilde gezersen en kötü insanın gözü kayıyor. O sebeple biraz kendinize değer verin. Tamam mı? Deyin ki benim vücudum değerli arkadaş. Ben bu motorun üstünde tehlike içerisindeyim ve ona göre giyinmeliyim. Ona göre davranmalıyım. Bir ceket giyeceksin. Bir palto, en kötü pantolon giy yani. Ya da tight, tight da demeyeceğim. En kötü bir pantolon giy. Yani alabileceğin hasarı azalt. O bunu, o bu şu beni takip etsin, takipçim çoğalsın, para kazanayım falan diyerek canınızı hiçe sayıyorsunuz ya. Şimdi bu senin üstüne mi vazife yarram dediğinizi diğer duyar gibiyim. Şimdi bu senin üzerine vazife mi yarram, sana ne dediğinizi duyar gibiyim ama vazife olmasa da ben bunu dile getirmek istiyorum. Yapmayın. Gerek yok. Erkekleri de görüyoruz. Erkekler de şort tişört çıkıyor. Abi havalar sıcak. Her türlü terleyeceksin zaten. Biraz daha terle. Biraz fazla terle. Ben nereye gidiyordum bu arada? Kadıköy'e gidiyordum. Motorize ekipler beni alın artık ya. Beni kimse almıyor ya. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinizi sevin. Kendinize değer verin. O bu şu sizi beğenecek diye kendinizden ödün vermeyin. Bu toplara girmeyin. Olay bitmiştir, üzülmeyelim. O konulara girmeyelim. Bak adam sinyalini yaktı. Ben bunun sağa gireceğini anlıyorum ve sağından geçmiyorum. Solundan gitmeye devam ediyorum mesela.
Motor kullanmak basit arkadaşlar ama gözleriniz sadece buraya değil her yere bakması lazım. Nereden ne risk gelecek görmeniz lazım. Bu benim klasik hareketimdir zaten. Şöyle kolumu çekip aynamı daha da genişletirim. Çünkü kolum aynanın bir kısmını kapatıyor. Kolumu çektiğim zaman benim arkamdaki arabayı da görebiliyorum. Benim şeridimde olan arabayı. Ama maalesef ki ayna, aynaları açık olup kullanmayı bilmeyen çok insan var. Kullanmayan çok insan var. Kimse ölümsüz değil arkadaşlar. Trafikte herkes hata yapar. Siz önemli olan şu, hataları önden fark edip, riski önden sezip ona göre davranacaksınız. Yoksa herkes gelip size çarpar. Çarpışan arabaya çevirirsiniz motorunuzu. Ayna kullanmadığınızı düşünün, tamam mı? Aynaya bakmadığınızı düşünün. Bir yerde ani fren yaparken bu yaya geçidi olur, kırmızı ışık olur, atıyorum sarıdan kırmızıya dönüyor ve durmak istediğiniz aniden duracaksınız. Arkada aynaya bakarsanız arkadaki kişinin hızlı gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Tamam, ben fren yapıp duracağım ama arkamdaki araba durabilecek mi? Onun durmaya payı var mı? Bunu yapmazsanız, aynalara bakmazsanız arkadan gelen araba size koyar. Hem siz hem motorunuz zarar görür. O yüzden ayna kullanımı önemli. Şimdi mesela ben şerit değiştireceğim, tamam mı? Aynamdan bakıyorum. Hem orta şeritteki arabaya bakıyorum hem benim arkamdakine. Çünkü benle aynı zamanda eş zamanlı arkamdaki ya da önümdeki de şerit değiştirebilir. Ne olur o zaman öpüşmüş oluruz ortada. O sebeple ayna her konuda önemli. Önemli de önemli. Önemli de önemli. Biraz gaz açalım. Amigo. O değil de üç gündür İstanbul'da çok aşırı rüzgar var ve bu durum benim çok canımı sıkıyor. Hava sıcak, tamam, rüzgar olması bir yandan iyi. Biz serin gidiyoruz motorun üstünde ama abi kafam ağrıyor ya. Direkt kafamıza vurduğu için rüzgar. Bir sağa bir sola. Şimdi Kaan Elektronik'e gideceğim. Şuraya bir aparat almak için. Çünkü bazen ağzıma takmak istiyorum kamerayı. Ama ve lakin o aparatımı kaybettiğim için takamıyorum. Sürekli motorun önüne takıyorum. Şimdi motorun önüne taktığım zaman sesimi, şu an kasktan konuşuyorum ama motorun önüne taktığım zaman sesimi uzaktan alıyor. Genelde çünkü kaskın, hop bak konuşar, konuşurken daldık, trafiğin yavaşladığını görmedim.
Çünkü kaskı genelde telefona bağlayıp müzik dinliyorum. Ya da işte birisi ararsa falan telefonu açıyorum. Sürekli aranabiliyorum çünkü. O sebeple şimdi öne taktığım zaman çok rüzgar aldığı için sesimi duyurmak için çok uğraşıyorum video editlerinde. Ama ağzıma takarsam direkt kaskımda olduğu için sesim daha iyi gelir. Uğraşmaya çok gerek kalmaz. İşinle pezevenk uğraş dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir noktadan sonra gerçekten çok yoruyor uğraşmak. Evet, Kadıköy sınırlarına girmek üzereyiz. Buradan biz düz gideceğiz. Sağa dönmeyeceğiz. O yüzden soldan kaynak yapalım. Hop, teşekkürler. Teşekkürler. Temiz bir giriş çıkıştı. Artı bir de şey tipler var. Emniyet şeridinde ben gidiyorum ya. Bak bu şekilde gidiyorum. Buradayım. İbne gelip beni sağdan so- sağlıyor. Soldan geçiyor. Ben emniyet şeridinde birini gördüğüm zaman ya peşine takılıyorum, onunla beraber gidiyorum ya da şeride geçiyorum, normal sol şeride ilerliyorum. Ondan sonra emniyet şeridine giriyorum. Ama gereksiz insanlar çok olduğu için aptal gibi hani motorcu motorcuyu sıkıştırıyor. Ulan zaten adımız çıkmış bizim. Arabacılar bizi sevmiyor. En ufak bir şeyde motorcu haksız diyorlar. E siz daha bize böyle davranırsanız arabacılardan nasıl saygı bekleyeceksiniz? Sorarım size. Bak mesela sinyal vermiyor. Beni görüyor ama ısrarla giriyor şeride. Bunun gibi çok insan var. Hangi birine korna çalacağız? Hangi birine söveceğiz? O yüzden normalmiş gibi davranıyorum artık. Şimdi K N'ye varmak üzereyiz. Bakalım şu aparattan var mı? Varsa ne kadar? Çünkü ben bu aparatı Temu'dan yüz iki yüz liraya falan almıştım. Şimdi hiç Temu'yu bekleyesim yok. Alasım var direkt. İşim de yok bugün açıkçası. O sebeple hem dedim Kadıköy'e buraya geleyim. Hem de bakayım. Hasan Paşa hanında bir kısa selvi. Buradan da sağa dönüyoruz. Of. Of, motora bak. Neydi o? Tenere miydi? Bu aralar Tenere'yi çok görüyorum. Yeni modeli çıktı herhalde. Pa, pa, pa. Motorlar hakkında uzunca konuştuk ama çok konuşulacak şey var ya. Şimdi motor kullanmayı heves edip almak isteyen insanlar çok şey dinlemek zorundasınız abi. O kadar çok detayı var ki bunun.
Ya ben üzülüyorum da aynı zamanda. Motora ilk başlayacak insanlar için. Ya ben geç baş, geç başladım. Geç bu hevesim tuttu. O yüzden şanslıyım. İyi kullanabiliyorum. Trafiğe çok alışkınım. Kim ne yapar ne eder biliyorum. Şimdi Kaan Elektronik'e geldik beybiler. Hop. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Açıklar mı?